Selamünaleyküm arkadaşlar. Yepyeni bir Metin 3 Online'deyiz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Arkadaşlar bugün size başlangıçta ne alıyoruz, ne veriyoruz onu size göstereceğiz arkadaşlar. Abi açıyorsunuz direkt ben şak 5 level'e başlıyorsunuz ve karşınıza şey çıkıyor. Okçu mu bıçakçı mı gibi gibi size söylüyor. Biz seçiyoruz bıçakçı arkadaşlar. Arkadaşlar direkt ben sayfamız burada. Bomba gibi. Şurada şu ayakkabımız fıstık gibi. Şöyle ortaya çekeyim abi. Arkadaşlar güneş üstü perma sınırsız. Ayüstü sınırsız perma. Arkadaşlar çöl kostüm var. 1500 CP'li metin taşlarına 10, canavarlara 10 arkadaşlar. Bunları veriyoruz. Ondan sonra arkadaşlar size canavar 10, metin taşlarına 10, kritik 10 bir pet veriyoruz arkadaşlar. Petimiz de burada. Ondan sonra arkadaşlar size ondan sonra beyler bu arada silah kostüm veriyoruz arkadaşlar. Bu da delici 10, kritik 10, ortalama zarar 20 veriyoruz arkadaşlar. Beyler ondan sonra şöyle güzel bir atımız var. Bomba gibi atımız var arkadaşlar. Şu üstüne hatta pinelim. Şöyle güzel bir atımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar bu bineğimiz de bize ne veriyormuş? Canavarlara 10, metin taş karşıtı 10, saldırı değeri 41 atımız var arkadaşlar. Fıstık gibi 10 numara. Ayrıca de gene okçular ok atma için size gene ok var. Gene ok fişli var arkadaşlar. Bu da bir saç kostümü var. Bu 25-35 liradan sonra bu saçı kullanıyorsunuz. Herhangi bir özelliği yok. Sadece görüntü amacıyla yapılan saçlar. Arkadaşlar onun başlangıç itemlerinde size Art 9 deri ayakkabı var. 2000 ipili, kritikli. Tahta bilezik var. 2000 ipli delici vuruş, ölüm 20, ipili şimşek 15. Ondan sonra tahta kolyemiz var. Delici kritikli. 2000 ipili kılıç 15 ve HP 30 veriyor arkadaşlar. Tahta küpemiz var. Küpemiz de bomba gibi arkadaşlar. Ölümsüzleri 20, şeytanları 20, çeviklik 10, zehir 5 arkadaşlar. Arkadaşlar kaskımıza gelelim. Saldırı değeri güzel. HP üretim 30, zehirleme 8, ölümsüz 20, şeytanları 20 arkadaşlar. Yani bomba gibi bir efsun yani patırküte patırküte alacaksınız. Kalkanımız var. Savaş kalkanı, o da full art 9, güç 12, canlık 12, bloklama 15, sersemliğe barışlık ve çeviklik 12 var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar size başlangıçta 10 M parayla başlatıyoruz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.